Herkese merhaba, ben Yusuf Eren. Bugün sizlerle bir bölüme daha girdik. Kanka yardım et. Direkt ışından. Bütün canavarlar evin yanında doğmuş lan. Abi
Creeper var iki tane maden kazıcının yanında.
boş ver onu sen. Direkt şeye gel. Eve gel. Abi her tarafta zombi var. Çabuk TP at.
Abi ne olacak?
Çabuk TP at.
Ben game mode'la gittim eve.
Abi tamam. Çabuk gel sen.
Şu an dikiliyorum ben de, oyun dondu. Heh.
Abi. Abi.
Ulan.
Abi bir sürü kes hepsini.
Abi gir eve uyuyalım.
Abi oyun donup donup duruyor. Nasıl gireyim?
Bende de donuyor. Heh, bende düzeldi.
Abi yardım et. Ölecek at.
Ulan nişanına.
Kapat kapıyı.
Allah. Arkadaşıma mı sataşıyorsunuz lan? Sen bana mı Katniss yapıyorsun yavrum? Hey hey.
Lan ben öleceğim.
Allah.
At nerede at?
At derdine düştü çocuk, beni unuttu.
Abi gelsene eve. Ne yapıyorsun orada?
Abi hepsi üstüme geliyor.
Ya boş ver sen eve gir. Kanka gel. Gel şurada uyuyacağız. Gel şurada uyuyacağız. Diğer tarafta. Şimdi orada canavarlar çok yakın diyecek. Abi atımı mı öldürüyorsun?
Hayır.
Şu an üstümüzde mi ne zombi var? Hareket edip duruyor. Benim at ne yapıyor orada? Çiftleşecek.
Bana ne oluyor?
Çiftleşecek duvar oluyor kanka. Duvar arıyor.
Hı.
Kanka.
Niye sabah olmuyor?
Ha?
Niye sabah olmuyor?
Dışarıda yağmur mu yağıyor?
Bilmiyorum. Gerçekte mi oyunda mı?
Oyunda.
Bilmiyorum. Abi adam dönüyor.
Abi üstünde bir şey mi ne var? Bir şey var ama beni takip duruyor mu? Takip edip duruyor mu? Neyse ben alta kurayım. Sinir oldum.
Aynen.
Abi kömür buldum.
Gel kanka şöyle karanlık karanlık.
Kanka.
Gel kanka. Hadi. Gece lambamız da hazır.
Taşın içinde donmayalım da.
Tam da istediğim.
Böyle.
Neyse kanka kır yatağı şimdi. Şimdi gelin lan şimdi. Şimdi gelin lan. Neyse sen git de ben şu kömürü kazıp geleyim.
Tamam.
Abi üşeniyorum, kömür kazmaya üşenmiyorum yemin ediyorum.
Ne?
Abi sinir oldum. Herkes biri giriyor biri çıkıyor Skype'ye. Sinir oldum ya.
Bende öyle bir şey olmadı.
Hayır, hayır abi ben de senden daha fazla kişi ekliyor. Çünkü annemin Hotmail'ini kullanıyorum arkadaşlar. Kendi hesabımı unuttum. Çalınmadı unuttum. O yüzden anneminkini kullanıyorum. Yoksa kendiminkini kullanacağım tabii ki. Bu arada at orada ne yapıyor? Amacı ne onun? Bu arada üstünden bir şey gelecek. Oo. Üstünden bir şey gelecek dedim, direkt uçtu. Şurada da bir şey var. Olması lazım yani. Ya da yukarıda mı abi? Tamam. Neyse ya şimdi o ha şurada.
Ben maden kazıcıya bakayım.
Ben de geliyorum kanka. Ha ben 36'da ben kömür koyup geleceğim ona.
Ben kömür koydum bir tane. Sen şey yapana kadar.
Hop.
Kassın azıcık.
Ay ay ay.
Niye bunun motoru bu kadar zayıf?
Abi ezik motor taktık çünkü. Başka engine var mı?
Flint'i aldım ben.
Ha?
Flint'i aldım flint.
Ne yapacaksın?
Ok.
Yay.
Kırarım bak.
Tek flinti al bak. Tek flinti.
Öyle yaptım. Abi niye ezik motor taktın ki?
Ha? Abi büyük motor takabilsek çalıştırabileceğiz mi?
Niye ezik motor taktın?
Önce onu düşün.
Niye, ne gerekiyor?
Yakıt. Onun içinde petrol. Onun içinde pompayla yakıt yapan çalıştırıcı.
Yakıt yapan çalıştırıcıyı nasıl şey yapacağız?
Boşver abi, uzun iş onlar.
Ya game mode'dan al ya da anlat, sana yardım edeyim.
Abi uzun iş. Bayağı uzun iş.
Sen yapacaksın mı?
Hayır. Umurumda da değil.
Böyle kalacak mı bu?
Hayır.
Ne yapacağım buna?
Dur bir.
Fena, pardon. Şu var ama redstone nasıl yapılıyormuş?
Neyse. Abi onun maden bulduğu falan yok, çok yüksekte.
Oo. Şimdi redstone kontrol
Sen bunun motorunu geliştireceksin mi, ne yapacaksın?
yapacağım abi, ben bir şeyler yapacağım ona ama
Abi ben şuraya şöyle bir şey yapmak istiyorum.
nasıl yapılıyordu? Redstone maliyetsiz ya, çok da değil de maliyetsiz biraz.
Şuraya kapı koydum.
Nereye kanka?
Öbür tarafa atı alıp oraya götürüyorum. Yetti artık. Gel lan.
Abi nereye götürüyorsun?
Bak.
Neyi nereye?
Abi evin arkasında bir boşluk var ya.
Nasıl? Dışında mı?
Hayır. Orada yattık hani.
Şimdi oynamayacaktım. Videodayım şimdi.
Gel gel.
Geldim kanka. Geldim arkadaşlar.
Abi.
Abi nereye koyacaksın?
Abi dün gece yattığımız yer var ya, üstünde bir şey takip ediyor diyordun.
Evet.
Atı oraya götür.
İki kapılık yer olması lazım oraya sığması için. Ya da bilmiyorum.
Kafanı soktum.
Ne diyorsun abi ya? Abi ne oldu? Anormal bir şey falan mı var?
Kafanı tavana. <laughs> Kafanı tavana sokuyor.
<laughs> Ya.
Abi.
Ne? Başlayacağım şimdi sana ya.
<laughs> Herkese merhaba, yeni bir bölümde daha beraberiz.
Sakin.
<laughs> Sana gülüyorum abi.
Şimdi engine yapacaktık.
Ben bir şey koyayım da.
Evet yaptık. Engine.
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu da al, şunu da al.
Şunu
Şunu koy.
bir tane cam.
Bunu koy, bunu koy.
Kanka sandın. Kanka iki tane kumunu alıyorum.
Al kanki. Ne yapıyorsan yap.
Al başına çal.
Al da başına çal.
Yalnız biz başka topladık mı ya? Abi ben 36 kömürü başka kömürüm evde var diye oraya attım.
Where are you?
Ve bir fail oldum.
Yok muymuş evde?
Neyse boş ver, ben alırım.
Odun kömürü yap abi, ne olacak?
Doğru.
Orman dışarısı.
Abi ha doğru, ha tamam doğru, unuttum ben onu. Bu kadar yeter herhalde.
Anam kapıyı açık unutmayalım. Ben şunları kırıyorum, odunları.
Ne odunları?
Şurada var ya abi. Niye kırılmıyor hepsi? Heh. Hem belki yapıl düşer.
Ben aldım, atımı besledim. Onu atına ne kadar çok verirsen o kadar canı oluyor atının.
Ham ham. Ben bir tane ağaç kestim ama inşallah meşe ağacıydı. Heh. Tamam, meşe ağacıymış.
Yok böyle değil miydi? Ha. Pardon. Biraz daha yapalım.
11 odunum var abi. Sana 11 kömür yapacağım şimdi.
Abi çok sesin kesik geliyor.
Hatta 12 sanırım, bekle. Ha, neyse neyse.
Nasıldı lan cır?
Ne?
Ha şöyleydi.
Ne? Ne? Ne?
Yo böyle böyle. Ya nasıldı ya? Anlamadım.
Abi neyi soruyorsun?
Boş ver. Diyor. Ya eski
Aha, apple. Apple, apple. Ulan otları kırarken fidanı kırdım.
Al işte.
Böyle de bir öküz.
Bu arada hemen ilk furniture şeylerimizi yapalım. Bir de şöyle.
Anam şu malı öldüreyim şu suyun içindeyken. Ok attım. Ok gitmedi. Gitti. Vurmamış. Vurmuş. Lag oldu, bir şeyler oldu. Ha, patla patla mal.
Neyse.
Sudaydı ama yanı patladı. What the fuck?
Alıyorum.
What the fuck?
Abi evin kapısını açıp açıp durma. Açtığın zaman da kapat. Sonra zombi falan giriyor.
Hayır. Hayır.
İki tane yapacağım.
Abi çocuk atarlandı. Bir kere açık bıraktım.
Bir kere. Abi geçen evin içine creeper girip patlaması da benim yüzümdendi yani.
Tabii ki de ben ne yaptım?
Kanka sana odun kömürü yapıyorum. Sen bana ne diyorsun?
Ne diyor?
Beni suçluyorsun ahbap.
Çünkü öyle.
Hayır değil.
Evet öyle.
Hayır değil.
Evet öyle.
Hayır değil.
Benle inatlaşma.
<laughs> Niye? Niye? Vıhıhı. Alo.
Evet.
Abi ne yaptın buraya?
Ne abi, kötü mü olmuş?
Ulan.
Ona oturabiliyorum.
Hayır da.
Kanka ne haber? Yemek yiyen mi? Yemek yemek.
Olur. Al kanka.
Şaka yaptım lan. Var bende.
Abi adam gibi bir akşam yemeği yiyecektik. Berbat ettin.
Yürü git ya. Allah seversen.
Kaç tane siyah var yani açlık?
Hiç yok. Full şu an.
Oha. O zaman acıkınca yeme de oturak kanka.
Yok. Daha güzel bir şey göstereceğim sana.
Beraber yemek yiyek. Karkoal. Charcoal diye okunuyor sanırım. Kanka gel uyuyalım.
Charcoal. Charcoal.
Charcoal. Hayır. Hadi uyuyak.
Dur. Bir şey arıyorum şu an. Dur gel.
Abi WhatsApp'tan mesaj geliyor ama bildirim gelmiyor.
Ya. Nerede lan? Yok mu yoksa?
Nerede lan? Yok mu yoksa?
Al işte geldi bildirim. Nerede? Vay. Boşver. Şimdi. Kanka arkadaşlar 15.
Hı.
dakikaya gelmişiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.
Abi kısa.